Ve yürüyüşün ikinci sabahı Zhabeshi'deyiz. Kendi kaldıkları evleri genelde çevirmişler. Ama güzel, o da işte böyle. Altılı bir yaşlı teyze grubu var. Yakın arkadaşlarıma ve kardeşlerime sesleniyorum. yetmiş üzerinde böyle rehber olacağım size. Dağlara götüreceğim sizi.
Saat dokuza geliyor. Bugün on iki kilometrelik bir yolumuz var. Bir beş saat falan.
Çeksene. Ha şey, önde yürüyüşçüler başladı. Herkes bir yerden çıkıyor. Kahvaltısını yapan yollara dökülmüş.
Evet.
Yalnız oteldeki ablalar Norveçliler. Bayıldım. Sabah kalktı, sporunu yaptı.
Yogacı canım onlar.
Vallahi ben o kadar esnek değilim. Uğur diyor ki. <laughs> Söylesene sesini.
Dedim ki biz arkadan çıkalım. Bari onlardan geride kaldığımız belli olmasın. Önden çıkarsak bizi geçerseler ayıp olur yani. Gürcistan'da yeni bir iş fikriyle karşınızdayız. Aha da mera. Burada ne hayvancılık yapılır bak. Hayvan da az.
Sezonda turizm işletmecisi.
Sezonda biz yerleşelim buraya. Su var, elektrik var, mera var, turizm var.
Arsa fiyatları nasılmış efendim bu bölgede?
Dönünce bakacağız onlara.
Tamam, bunlara da bir bakalım. Soralım buradakilere. Burada bir dönüm arsayı kaç paraya satıyorsunuz?
Şimdi dikkatimizi çeken bir şey oldu. Sezonda yedi sekiz bin kişinin yürüdüğü patika. Bugün Koreldi gölleriyle beraber üçüncü günümüz yürüdüğümüz. Bir tane çöp yok ortalıkta. Demek ki bu iş sadece parayla ya da eğitim olarak farklı yerlerde olmasıyla değil de bu bir kültür meselesi. Öyle bir çöp atma alışkanlığı yoksa insanların olmuyor. Biz böyle Zhabeshi'den geldik. Bunlar da Tetnuldi'nin kayak pistlerine giden telesiyejleri. Şurası da kayak pistlerinin olduğu yer.
Çıkınlarımızı yedik. Otelden öğlen yemeği için yumurta, haşlanmış yumurta. Ee, böyle peynirli bir şey. Domates, salata koydular. İlk defa haşlanmış yumurta yedik biz bir yürüyüşte. Mantıklıymış ha. Ben hiç yememiştim şimdiye kadar. <laughs> Sen yemiş miydin?
Evet ama nerede yiyeceksin canım? Bir gün önce yapman lazım.
Hayır.
Bozduruyorlar.
Evden giderken bir günlük, iki günlük de hani yapılabilir yakın yerdeki yerlerde.
Ha.
Ben hiçbir şey yememiştim.
Eve gidince yeriz ya.
Olur. Şöyle de güzel bir manzaraya karşı molamızı verdik. iki bin beş yüz metrelerdeyiz sanırım. Ormanlık alan bitti. Şimdi Adişe'ye doğru şöyle güzel bir vadiden ilerliyoruz.
Merhaba. Güzel güzel. Ay tekrardan. Ne güzel. Bugünkü rota oldukça kolaymış. Değil mi? Hiç zorlanmadan geldik.
Evet.
Hiç zorlanmadan geldik. Saat kaç? Bu soruya Uğur hazırlıksız yakalandı. Şurada çok güzel bir kafe var. Birazdan oraya çıkacağız. Yerleşelim.
Kaldığımız köy evi şurası. Herkes böyle evlerini, işte biz mesela Betkuil diye bir yerde kaldık. Hemen yanında şurası mesela Old House diye bir yer. Böyle kendi evlerini çevirmişler. Yürüyüşçüleri böyle kabul ediyorlar. Her evde dört beş tane oda var. Yani çok yok. Toplamda on beş tane falan böyle guest house'ları var. Konaklamalar altı yüz yedi yüz lira gecelik. Yani kırk liraya falan gelmiş oluyor. Konaklama kişi başı, iki kişi için kırk lira yani. Kişi başı otuz liraya yemek veriyorlar.
yirmi beş.
yirmi beş otuz liraya da kahvaltı veriyorlar.
Herkes ayaklarını uzatmış. <laughs> Otel odalarında yatarken biz niye yürüyoruz acaba?
Neden acaba? Bunu bir sor kendine. Sen dedin ki yukarıda bir içerim demedin mi biraz önce bana?
Ay çok tepede bir tane kafe gibi bir şey yapmışlar.
<laughs>
Yani kafe derken işte küçük bir baraka. Manzarası çok güzel. Bira da var.
Hı.
Hadi bira içmeye oraya gidiyoruz.
Ha, şurada bir yerde kaldık.
Ha şu ev işte.
Hı.
Şuradaki. Bak tişörtlerin gözü.
Ha, evet evet evet. Benim tişörtlerim gözüküyor orada.
Uğur'un tişörtü. Kırmızı tişört.
Evet, o evmiş.
Aynen.
O evde kaldık.
Evet.
Şimdi oradan yukarı doğru çıkıyoruz.
Şimdi aslında o evin de bu tarafa doğru manzarası varmış.
Çok güzel manzaralı bir yere gidiyoruz.
Bugünkü birayı hak ettik değil mi?
Evet, çalıştım, kazandım.
Nasıl kazandın? Şöyle biralarımız, manzaramız ve Uğur.
Çok iyi kazandım. Hı. Yalnız bir şey söylemek istiyorum. Şimdi iki tane bira alacağız. İki tanesi yirmi lira. Ben yüz lira verdim kadına. Yok dedi. Şimdi burada şöyle çevirsene bir kamerayı canım. Burada bak şu anda belki otuz kırk kişi var yani. Ufak tefek hepsi bir şeyler de içiyor. Yok diyor. Eli, bozuğum yok diyor. Bozuk varsa al. Yok dedim.
Çok sanma diyor.
Ha, yoksa alma diyor yani. Ben git orada bir çocuk vardı, ona sordum. O sağ olsun bozdu da yani yanındaki çocuğa bile sormuyor. Biz Türk olsa abi sen iki dakika bira içerken geliyoruz biz hemen falan hemen hemen.
Hemen o iki yüz lira bozuğu olan var mı değil mi?
<laughs> Evet yani.
Dolaşır orada.
Git diyor yani, ya bozuk getir diyor ya da git diyor yani. Çok enteresan.
Biz bu konularda pratiğiz ama.
Evet, çok pratiğiz.
Teşekkür
Pratiğiz ama şey konusu da iyi. Mesela şurada oturuyorlar. Mesela orada oturuyor.
Evet.
Yani kimse demiyor ki ya kardeşim niye oturuyor, bir şey içer misin falan. Hiç öyle umurlarında değil yani. Bir şey o anlamda iyi.
Evet.
Böyle. Bunu da paylaşmak istedim.
Peki, e, Sen burada Türk olduğunu nasıl herkese eee, gösterdin ve söyledin?
Nasıl?
<laughs> Nasıl? Türk misafirperverliğin nasıldı senin?
Ha. <laughs> Ben de diyorum ne mallık yaptım ya.
Arkadaş yanımıza azıcık incir aldık, <laughs> tatlı yolda bir tek aldığımız şey oydu. <laughs> Herkesi dağıttı. <laughs> Ya güzel oldu. O Norveçli teyzeler vardı. Onlara vereyim derken bir anda.
Ne bileyim bir sürü kalabalık oldu ya. Ben sadece teyzelere verecektim onları onur edin.
Evet. Hayır, Türk misafirperverliğini Türk misafirperverliğini her yerde gösteriyoruz aynen.
Evet. Göstermiş oldum. Evet.
Herkese Türk incir diye.
Türk incir diye de yani herkes çok memnun kaldı bu durumdan.
<laughs> Çok memnun kaldı aynen.
<laughs> Evet, böyle.
Evet, biramızı içelim.
Bu arada yalnız dikkat ettiysen şöyle bir durum da var. Bak Türk misafirperverliği diyorsun.
Hı.
Oradaki çocuk da direkt kendisi ödemek istedi biraları. Yüz bozuğu olduğunu çıkmayacağını zannetti o.
Ha evet. Evet. Evet.
Sonra bende para yok hani verir misin anlamında anladı o ilk başta.
Hı hı. Evet.
Çocuk çıkarttı yirmiyi.
Hı hı.
Yok dedim yüz. Sonra kız söyledi yüz bul.
Hı.
Ha dedi. Ya çocuk yani direkt bira ısmarlamak için çıkarttı bu arada.
Ha, evet. Evet, evet.
Yani böyle ben saflığıma denk geldi. Biraz erken anlasaydım ben hemen yüzü cebe atardım hemen. <laughs>
Aa, arkamızda da teknoloji çıktı. Baksana.
Evet.
Aa, güzel ha.
Keyfiniz bol olsun.
Teşekkür ederim.
Evet, konakladığımız yerin içten görünüşü de böyle. Sema Hanım.
Buraya dün gelirken burayı hemen bulduk. Buraya kadar çok sıkıntı yok. Hani dünkü oteli de son anda almıştık. Daha doğrusu kasabaya gittiğimizde almıştık. Orası büyük bir kasabaydı. Ama sezonda geliyorsanız bence e, öncesinden rezervasyon yaptırmakta fayda var.
Sorry.
Şöyle güzel de bir yemek masasında oturuyoruz topluca. Bütün kalanlar burada. Bunlar da yemeklerimiz. Şu anda masadaki herkes birbirinin dedikodusunu ediyor. Tabii ki biz de dahil. Biz başı çekiyoruz.